Arkadaşlar, sevgili dostlar, hepinize merhaba. Sizlere sevgili selamlarımı sunuyorum. En içten duygularımla, hislerimle. Dilerim keyifli, güzel dakikalar bizleri bekliyor. Bugün de sizler için keyifli, güzel bir konu belirledim. Tabii burada özellikle hani e, öğrenen kitle, öğrenme becerilerini geliştiren e, kitleyle etkileşimde bulunmayı biliyorsunuz. Çok e, önemsiyorum. Burada e, bugün işleyeceğim konu biraz daha böyle çalışmayla ilgili, öğrenmeyle ilgili, öğrenme verimliliğini arttırmayla ilgili. Tabii bu konuda e, anne babalar da kendi verimliliklerini arttırmaları gerekiyor. Neyle ilgili? E, sabırla ilgili. Belki <laughs> onlar da zihinsel olarak kendi e, eforlarını daha etkili hale getirmek için çaba göstermeleri gerekiyor olabilir. Nasıl bir toprağı vaktinde işlersek, vaktinde sularsak o tohum, e, meyve daha güzel bir e, verim elde ettiriyorsa, işte anne babaların en değerli meyveleri, en değerli mahsulleri yetiştirdikleri evlatları. Aynı şey öğretmenler için de geçerli, öğretenler için de geçerli arkadaşlar. Bugün e, mutlu gelecek için verimli çalışma konusunda temas edeceğim. Dilim döndüğünce, elimden geldiğince. Tabii neredeyse e, yirmi bir yıldır özellikle öğrencilerle etkileşimde bulunduğum için ister istemez e, öğrenme, öğretme ile ilgili sürekli ben de kendimi yenilemek durumunda kalıyorum. Mesela bir yıldır, bir buçuk yıldır artık online çalışmalarımız oluyor. Yine e, yüz yüze çalışmalarımız oluyor. Hızlı okuma seminerlerimiz oluyor sürekli. Son neredeyse bir on beş on altı grubum oldu. Hatta yarın akşam da bir tanıtım etkinliğim olacak saat sekiz buçukta yeni başlayacak bir grupla ilgili. Tabii bu son zamanlarda biraz daha sınav adaylarıyla etkileşimde bulunduğum için artık sınav sürecinde daha iyi nasıl çalışılır? Burada e, tekrarlar, test çözümleri, denemeler ne şekilde daha etkili hale gelmeli? Programların içeriğini biraz daha bu yöne doğru e, kaydırıyorum elimden geldiğince. Tabii çalışmak kavramı itibariyle kulağa çok hoş gelmiyor. Bir zorunluluk, mecburiyetmiş gibi e, algılanıyor. Tabii bunu bir görev ya da işte hayatın, yaşamın bir parçası haline getirmek çok önemli. Tabii bir şeyin verimliliği ne demek? Daha böyle bol, e, bereketli, etkili, yani e, gösterilen çabanın istenilen sonucu ortaya çıkartmasıyla alakalı. Tabii bazen çok çaba gösterilip istenilen sonuçlar ortaya çıkmayabiliyor. Bazı şeylerin kontrolü bizde olmayabiliyor. Ama bizde kontrolümüzde olan kısım ne? Çaba göstermek, mücadele etmek, zihinsel becerilerimi yapmam gereken işle ilgili etkili bir şekilde kullanıyor olmak çok önemli. Burada mesela e, zihinsel beceriler deyince hepimizin birbirinden farklı bir öğrenme stili var. Birbirinden farklı bir algı kanalı var. Kişilik özelliklerimiz birbirinden çok farklı. Mesela bunlarla ilgili basit testler yapılabilir. Nasıl bir test? Öğrenme stilleri testi. Görsel öğrenme, işitsel öğrenme, dokunsal, kinestetik öğrenme. Hangisinde daha baskınım, hangisi bana biraz daha uzak geliyor? Yani bunu tespit etmek bile durum tespiti açısından çok e, önemli. Bununla beraber bazı e, kişilik özelliklerimiz var. Enneagram kişilik tiplerine göre her birimizin öğrenmeyle ilgili, algıyla ilgili farklı yönlerimiz daha güçlü. Ee, yine iletişimle ilgili süreçte de insan kişilikleri birbirinden çok e, farklı yapılara sahip. İşte burada beni diğer insanlardan ayıran özelliklerimi tespit edersem öğrenmeyle ilgili becerilerimi, donanımlarımı çok daha etkili, çok daha güçlü bir şekilde kullanma fırsatım olur.
O yüzden bu konuda önce durum tespiti yapıyor olmak çok önemli. Hatta iki bin üç iki bin beşli yıllarda çoklu zeka diye bir teorem ortaya atıldı. Artık bu da eğitim hayatına dahil oldu. Yani bizi birbirimizden ayıran farklı zeka türleri var. Bunların bazılarında çok daha etkili aktifken bazılarında biraz daha böyle e, zayıf ya da az kullanıyor olabiliriz. Hepimiz farklı zeka türlerinde çok iyi olabiliriz. İşte burada beni diğer insanlardan ayıran özelliklerimi tespit edersem bu da en azından beni öğrenmeyle ilgili süreçte becerilerimi, donanımlarımı daha güçlü, daha etkili bir şekilde e, kullanmamı sağlar. Özellikle öğrencilerle ilgili süreçte öğrenmelerini daha etkili hale getirmeleriyle ilgili beyin hep bir gerekçe istiyor. O yüzden görüş alanında böyle ulaşmak istediği o liseyi, üniversiteyi ya da yapacağı işi yazıyor olması çok özel. Aynı şey e, iş verimliliğini geliştirmek isteyen, kariyerinde, mesleğinde ilerlemek isteyen e, bireyler için de geçerli. E, beyin mutlaka koşul istiyor. Yani işimi neden daha iyi yapmalıyım? Bir anne olarak daha iyi nasıl, daha iyi baba nasıl olabilirim? Hani bunun peşinde olmak, bu da bir verimlilikle alakalı bir e, etkileşim süreci arkadaşlar. Bununla beraber bu hedefi yazmış olmak, ara sıra okumak, onu hayal etmek, o yoldan geçmiş birilerini görmek, onların hayatlarını okumak. E, çünkü beyinde e, öyle bir bölge var ki e, görülen, okunanlarla ilgili duygular, hisler oluşturabiliyor. O yüzden iyi ve güzel örnekleri görmek onlarla ilgili duyguları, hisleri arttıracaktır. Ama burada istenmeyen negatif, kötü örnekleri görmek beyinde onunla ilgili süreçleri de temasa sebebiyet veriyor. O yüzden etkileşimde bulunduğumuz insanlar, kitaplar, izlediklerimiz, dinlediklerimiz bu konuda becerilerimizi çok fazlasıyla etkileyebiliyor. İşte olmazsa olmazı plan. Yani bir ajanda yazmak, gün içinde yapılacak eylemleri belirlemek, beyin koşullanmayı çok istiyor. Yani burada basit de olsa yatış kalkış saatlerini belirlemek, en azından yemek saatlerini belirlemek, beyin bir takım standartlar istiyor ve belirli aralıklarda da mola vermek, sınavla, ödevlerle sıkıştırmamak gerekiyor. O yüzden bu çalışma düzenimizi oluştururken de böyle bir sisteme sahip olmak çok etkili. Tabii burada bazen belirli yaş aralıklarında bireyler kendi planlarını yapmakta zorluk çekebiliyorlar. Kendilerini yönetmekte de zorluk çekebiliyorlar. Bu konuda destek almak, destek vermek, bir takım teknolojik araçlar da kullanılabilir, alarmlar kullanılabilir. Bunu çok fazlasıyla öneriyorum. Tabii bazen dikkat dağıtıcı araçlar olabiliyor. Görüş alanımızda e, oyuncak, keyif verici şeyler olabiliyor. Teknolojik bazı araçlar olabiliyor. Görüş alanının temiz olması önemli çünkü çalışma yaptığımız alanda sadece o an kullanacağımız materyali görmek, onunla ilgili etkileşimde bulunmak çok daha etkili. Verimliliği arttırmak adına çok önemli. Ee, bazı sporcularla çalıştım, bazı e, sınavlar konusunda, Türkiye konusunda böyle derece elde eden e, çok başarılı insanlarla etkileşimde bulundum. Çok iyi yaptıkları bir şey, mutlaka düzenli uyuyorlar, düzenli yemek yiyorlar. Bu fiziksel olarak dikkat, odaklanmayı da çok olumlu yönde etkiliyor. Yani burada Sürekli çalışıyor olmak çok sağlıklı değil. Yani bu çalışmaları belirli aralıklarla, molalarla süslemek, tabii moladan geri dönebilmek de önemli. Bazen mola verdiğinizde ne yapıyorsunuz diye öğrencilerime soruyorum. Tabii online dersten mola verince tekrar bilgisayarın başında oyun oynuyoruz diyorlar. Çok doğal olarak haklılar. Önceden okulda olunca dışarı çıkıyorlardı. Şimdi evdeyken dışarı çıkmak da yasak, polisler geziyor. Hani şu an içinde bulunduğumuz durum gerçekten biraz daha farklı. Ama en azından görüş alanını değiştirmek, dışarıya bakmak, bir eli yüzü yıkamak, biraz dolaşmış olmak, özellikle eklem bölgelerini hareket ettirmek molada olmazsa olmaz ve molalarda da öğrenme ile ilgili bir şeyler yapmamakta fayda var. Öneri. Tabii burada bazen insanlar kendilerine bahaneler, mazeretler bularak da öteleyip erteleyebiliyorlar görev ve sorumluluklarını. Bu bahane ve mazeretler bazen yaşam kalitemizi, hayatla ilgili beklentilerimizi çok olumsuz yönde etkileyebiliyor. Yani kendimizi ertelemiş, kendimizi ötelemiş oluyoruz. O yüzden görev ve sorumlulukları belirleyip burada o boş vakitlerin en büyük düşmanı olan çalışmayı alışkanlık haline getirmek çok özel. Tabii çalışmayı da yaşamımızı anlamlı kılmak için bir araç olarak kullanıyor olmak güzel. Kişi yaptığı şeyi sevdiğinde bunu bir çalışmak, iş ya da görev, sorumluluk gibi algılamıyor. O yüzden çalışmaya yüklenen anlam da çok önemli. Yani kişinin kendi sorumluluğunu alması, neden öğreniyorum, nasıl daha etkili öğrenebilirim? Hani mesela işitsel öğrenme. Bazen okumak ister, bazen duymak ister. Bu bir araç. Bununla beraber mesela yaparak, yaşayarak öğrenme ne olabilir? Ee, anlatabilir, birini öğretebilir, bir uygulamaya dahil olabilir. Hani bilgiyi öğrenirken bu tarz farklı araçlar kullanıyor olmak, bilgiyle beyin arasındaki veri alışverişini çok daha kuvvetlendiriyor. Bilgi daha kalıcı oluyor. Yani bir video izlemek ya da aynı konuyla ilgili farklı hocalardan o konuyla ilgili etkileşimde bulunmak çok daha etkinliğimizi arttırabiliyor. Tabii en çok sorulan sorulardan biri, ders çalışırken müzik dinlenilir mi? Genelde uzmanların yüzde doksanı beyin aynı anda tek bir anda tek bir işte daha iyi olduğuna yönelik haklılar. Yani bilimsel veriler böyle. Bir o kadar da böyle müzikle çalıştığı halde çok iyi sonuç alan insanlar da var. Ama yine de beyin tek bir anda tek bir işte çok daha iyi yoğun veri, performans elde ediyor. Bunu da elden bırakmamak gerekiyor. Tabii bu Necip Fazıl'ın söylediği gibi hani devler gibi eser bırakmak için karınca gibi çalışmak gerekiyor diyor ya. Yani karıncalar küçük küçük çalışıyor ama hep en zor işle başlıyorlar ilk olarak. O yüzden kolay olan işlerle başlayıp zorları sona bırakmamak gerekiyor. Çalışmayla ilgili en büyük önceliklerden biri bizi zorlayan işlere öncelik vermek. Bu daha etkili ve daha güçlü olmamızı sağlar. Odayı temizleyeceğim diyelim. En zor ne var? Pencereyi silmek. Önce zorla başlamak. Yani ödevlerimin içinde beni en çok zorlayan, denemelerde en az net yaptığım dersle başlıyor olmak çok e, öncelikli. Tabii burada özellikle kişinin kendine güvenerek, inanarak çaba göstermesi de önemli. Çalışıyorum ama olmayacak. Çok üzgünüm. Yani beyin bunu sorgulamıyor. Sadece yerine getirmeye çalışıyor. Yani ömür biter, ödevler, dersler, sınavlar bitmiyor maalesef. Hani yaş ilerlese bile insanın yaşamında farklı farklı e, görevleri, sorumlulukları olabiliyor. Yani baş arı olabilmek için gerçekten arı gibi çalışmak gerekiyor. O Mümin Sekman'ın çok harika bir kitabı var. Yani bir nevi Yapacağımız işte, kimliğimizde, konumuzda daha etkili olabilme ile ilgili en azından bazı koşulları yerine getirmek. Örnek veriyorum, ders çalışıyorum, test çözüyorum, masa sandalye, keyif için okuma yapıyorum. Farklı yerlerde olabilir. İster istemez ders çalışırken zihne hayaller gelir. İşte bir işe başlamadan önce yapılacak işin hayalini kurmak çok etkili. Yani neden çalışıyorum, bu çalışmam ne işe yarayacak? O yüzden bu konuda hani teknolojiye, bilgisayara, oyuna da zaman ayırmak gerekiyor. Ama ders çalışırken sadece dersle ilgili süreçte olmak çok önemli. Tabii burada çalışmak için ilham perisinin gelmesini beklemek çok sancılı olabiliyor. Bazen bu peri hiç gelmeyebiliyor. O yüzden siz çalışın, çalışmaya devam edin. E, mutlaka gelir, sizi bulur o peri umarım. <laughs> Ama burada e, siz başlamazsanız böyle bir süreçte e, sürekli o perinin hayaliyle yaşarsınız. Bu da maalesef çok büyük sıkıntılar oluşturabiliyor. E, motivasyon bir eli yıkamak gibi. Sürekli elimiz yıkandığında temiz kalmıyor. Ara sıra kirleniyor. Ara sıra tekrar motivasyonumuzu arttıracak şeyler yapmak gerekiyor. İşte okunacak bir kitap, izlenilecek bir film, dinlenilen bir müzik. Bunların hepsi insanın motivasyonunu arttıracak araçlar ve size sizden başka en yakın olan kimse yok. O yüzden kendi kendinizi motive edebiliyor olmanız çok önemli. Bunun için e, ne yapın ne edin, kendi kişisel motivasyonunuzu arttıracak araçlar buluyor olmanız çok değerli arkadaşlar. Tabii verilen sözü yerine getirmek çok önemli. Çünkü o planı programı yaptığınızda molayı, arayı, yemeği yemekten sonra işte başlanan o telefon, oyunu, televizyonu, bilgisayarı bırakmayı, bunları yönetmek ya da belli bir kitap okuyorsanız bunu belirli saatlerde, belirli anlarda tekrarlamak çok özel ve çok değerli. Tabii burada bazı yaş aralıklarında bireyler kendilerini çok iyi yönetemeyebiliyorlar. İşte böyle anlarda en azından yetişkin büyüklerimizden yardım almak da çok etkileyici. Öğrenciler için söylüyorum bunu. Tabii burada çok açıkça söylüyorum. Eğer çalışmayla ilgili belli bir düzen, sistem oluşturmayan kişi daha çok çalışmak zorunda kalıyor. Hani o günlük tekrar, günlük ödev, günlük alıştırmalarını iyi yapmayanlar ileride bunun bedelini çok daha ağır ve çok daha fazlasıyla ödeyebiliyorlar. Evet arkadaşlar, hayat deneyim ve tecrübelerle dolu. Dilerim e, öğrenmeyle ilgili geçecek bu yaşam yolculuğumuz sizlere, bizlere güzel kazanımlar, katkılar sunar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Güzel, keyifli akşamlar diliyorum. Yarın akşam saat onu on geçe ben yine burada olacağım. Öncesinde saat sekiz buçukta Anlayarak Hızlı Okuma ile ilgili bir de tanıtım etkinliğim olacak. Bu konuyla ilgili etkileşimde bulunmak isteyen arkadaşlarla e, haberleşebiliriz. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, mutlu kalın.